Şimdi bittin oğlum sen.
Giray buraya geldiyse çok uzaklaşmamıştır.
Yaklaşıyoruz. İkinci kaçışı bu.
Üçüncüye fırsat vermeyeceğiz. Hadi. Arkadaşım, bakar mısın?
Buyurun.
Asayiş Büro. Müdürünüz nerede?
Depoda.
Kardeşim kamera kayıtlarını izlememiz gerekiyor. Müdürünü çağırır mısın?
Tamam. Çağırıyorum.
Hadi arkadaşım hadi. Acele biraz.
Tamam.
Oğlum işimiz var hadi yürü.
Tamam tamam.
Gel lan! Gel bul belanı.
Geberteceğim lan seni. Kimse alamayacak elimden.
Kaç yıldır bekliyorum lan seni. Keseceğim hesabını. Bitecek bu iş. Hadi lan! Hadi korkma gel.
Oğlum ben seni gebertmeden ölmem. Uğraşma lan boşuna.
Göreceğiz göreceğiz bakalım hadi lan. Allah kahretsin.
Bitti mi lan? Bitti mi lan? Bu kadar mısın? Seni kimse alamaz artık elimden. Ha?
Yapma.
Nasıl kıydınız lan? Ne yaptınız lan ona? Ne yaptınız lan? Ha? Nerede lan patronun? Nereye sakladınız lan o iti?
Bırak yapma.
Buyurun kamera görüntüleri.
Harcama tam o saatte mi yapılmış?
Biraz geri al.
Aldım abi.
Giray değil bu.
Bu kim? Nereden çıktı?
Siz tanıyor musunuz?
Hatırlayamadım müdürüm.
Sen bak.
Ben tanıyorum. Arada gelir buraya.
Adını adresini biliyor musun?
Bilmiyorum ama öğrenebilirim.
Öğren o zaman çabuk hadi.
Şşt!
Buyurun.
Geç.
Polis!
Geç, geç, geç şöyle geç.
Geç öyle geç.
Siz kimsiniz? Ne oluyor? Ne yaptık ya?
Uzat ellerini, uzat ellerini.
Anlayacaksın birazdan ne olduğunu.
Usta, taktın mı kelepçeyi? Polis.
Takıyorum usta, takıyorum. Cüzdanın nerede lan senin?
İçeride.
Var.
Geçtim abi.
Anlat.
Abi kartı buldum.
Selin'in kredi kartı sende ne arıyor?
Selin kim ya?
Bu kartı nereden buldun lan çabuk söyle.
Hatırlamıyorum.
Hatırlatalım o zaman. Kafanı duvara vuralım, hatırlatalım ha.
Tamam, tamam itiraf ediyorum. Çaldım kartı.
Çaldın mı?
Nereden çaldın lan anlat.
Anlatacaksın lan bana. Nasıl yaktınız kızı? Söyle diyorum söyle.
Sen bana hiçbir şeyin hesabını soramazsın. Kaç yılımı yedin lan hayvan?
Ben seni gebertmeden ölür müyüm lan ha? Ölür müyüm?
Tamam tamam dur yapma tamam.
Yeter yalvardın kes. Söyle lan söyle. Söyle lan. Söyle lan nerede? Konuş lan konuş.
Abi! Abi! Abi dur! Abi dur!
Konuş lan konuş.
Abi bayıldı. Konuşması lazım abi.
Bırak bırak.
Abi!
Bırak dedim sana.
Abi konuşması lazım. Bir dur abi. Abi dur.
Bırak dedim sana beni.
Abi kendine getirmemiz lazım Allah aşkına.
Uğraşma boş ver.
Abi nasıl boş ver? Giray'ın yerini söyleyecek daha bu bize. İşimiz var bu herifle.
Konuşmaz bu köpek. Tanıyorum inat edecek.
Hal mi kalmış abi adamda? Hem şimdi öldürsen ne geçecek eline?
Bilip bilmeden konuşma. Bunlar Selin'i öldürüp yaktı.
Abi. Selin benim de canım. Sen yanıyorsan biz de yanıyoruz biliyorsun. Bir uyansın bir konuşturalım. Söz sonra sen ne dersen onu yapalım. Ama bana 2 dakika ver abi Allah aşkına.
Tamam.
Hadi lan aç gözünü. Aç Halis. Uyan lan hadi. Hadi bana bak.
Öldüreceksen öldür lan. Ne süründürüyorsun hayvan herif? Biz seninle böyle mi yaptık?
Çekil şuradan çekil. Çekil.
Abi dur. Abi dur abi. Abi lütfen abi. Abi.
Sık lan!
Lan kendini mi öldürteceksin? Abi.
Yok lan Giray Miray. Ben varım bana sıksana.
Abi damarına basıyor. Yapma.
Cemal çekil oradan.
Abi.
Çekil dedim.
Abi telefon. Abi telefon.
Çalsın bırak.
Ya belki bir haberdir.
Kes lan yeter. Öf.
Abi ne olursun bak. Bu herif bende. Sık dedim mi sıkacağım söz. Ne olur. Aç şu telefonu.
Abinin...
Sus lan yeter.
Ne var? Kesin mi? Emin misin? Bak yalan dolan varsa. Nerede? Ya nerede dedim usta? Nerede? Nerede usta?
Yetkili kim burada?
Ya gelin.
Hadi koşun koş.
Allah'ım sen yardım et.
Burada işte abi. Selin, canım benim.
Selin. Selin. Selin.
Allah Allah.
Nasıl olur ya? Nasıl ya?
Ya bu kız ne zamandır burada yatıyor ha? Durumu nasıl? Neler oluyor burada? Hadi anlat bize.
2 gün önce getirildi. Solunum çok zayıftı. Kalbi de durmuş yolda. Zaten ilk müdahale yeterince iyi yapılmadığı için oksijen desteği sağlıyoruz. İç kanama riskine karşı da uyutuyoruz.
Geç bunları. Yaşayacak mı? Yaşayacak mı, uyanacak mı? Bana onu anlat.
Bekliyoruz şimdilik. Ama bence çok güçlü o, dönecek.
Allah'ım sana şükürler olsun. Ben bizimkilere haber veriyorum. Bizim hastaneye nakledelim hemen.
Bu kız polis. Bu kız bizim arkadaşımız. Nasıl getirildi? Kim getirdi? Neden bu saate kadar bize haber verilmiyor? Neden kardeşim, neden?
Halis. Halis Bey getirdi bizi. Biz onun talimatıyla hareket etmek durumunda kaldık. Başka hiçbir şey bilmiyorduk.
Halis kim? Ya onun ne talimatı olacak kardeşim?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.